Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çekiliş sonuçlarıyla karşınızdayız. Cumartesi günü biliyorsunuz ki hemen şöyle gösterelim. 22 ikonlu bir kadro hediyemiz oldu. Birazcık kısık sesle konuşuyorum çünkü gece çok geç vakitte çekiyorum. Pazartesi gününe, yani şu anda izleyeceğiniz güne yetiştirebilmek için 1321 tane yorum geldi kankalar. Şu anda codevisit.com sitesindeyiz. Rastgele sayı üret diye bir seçeneği var. Birden 1321'e kadar buradan bir sayı seçeceğiz ve bu sayıdaki kişi yorum, yani bu sayıdan çıkan rakamdaki yoruma bakacağız ve o kişi eğer ki katılmayı kabul eden ve şartları oluşturan kişi ise hemen irtibata geçeceğiz ve hesabı vereceğiz. Önümüzdeki hafta sonu yine bir hesap vereceğiz ama bu hesap için öncelikle İsmail abiye sonsuz teşekkürler. İyi ki varsın desteği için abi, eksik olma diyoruz ve takipte kalın. Önümüzdeki haftada bir hesap çekilişi olacak. Genelde verdiğimizde 20 ve üstü ikon vermeye çalışıyoruz. Haberiniz olsun. Hadi bismillah diyoruz. Bakalım kim gelecek. Ve 67 numara geldi. Hemen 67'yi. Çok düşük numara geldi. Üretten baktığımızda sürekli farklı farklı geliyor. Bir tane daha basalım, farklı geldiğini görün yani. 1321'e kadar zaten kendisi kafasına göre veriyor. 67. kişi kankalar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ebu Bekir 10 olmuş. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Brawler 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Mehmet Narin 30 olmuş. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49. Mevlüde 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66 ve 67. Harun Batmaz. 1300 like kazanı tebrik ediyorum çünkü bana çıkmayacak demiş. Harun, Instagram adresin nedir yazıyorum kankalar. Instagram'dan bir kontrol edeceğiz. Bize bir ulaşsın. Hemen şöyle kalbi de atalım Harun Batmaz'a. Bilgileri de detaylı bir şekilde aldıktan sonra kendisine vereceğiz. Kendisini tebrik ediyoruz. Eğer şartları oluşturduysa da zaten kendisinin olacak. Ama oluşturmadıysa Instagram'dan takipte kalın. Oluşturmadıysa çekilişi tekrarlayacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.